Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Tamam.
Bu sefer uçak denemelerini yapacağız.
Yani işte bilmiyorum ki bir de nezle de olabilir, burun kurumuş olabilir.
Tekerleği patlat uçak denemesi.
Çünkü bizim evler kuru.
Doin.
Anladın mı?
Olmadı be.
İn kalk yaptın. Hasta hasta. Tamam, çok kanamadı demek ki. Bizim çok kanıyor çünkü biliyorsun öyle. Senin az geldi demek ki.
Geber.
Ne yapacaksın? Tamam. Hadi öptüm, bay.
Şuraya gidelim. Tekerleği patlak uçak denemesi. Bence güzel olur. Yok ya. Helikopter denemesi. Ama helikopteri ne yapacağım var ya. Bakalım nasıl uçacak öyle hava fişek patlatırsam üstünde. Ha. Ben helikopter sevmediğim için helikopteri yapacağım. Ya ne oluyor be? Allah Allah. Koş. Bak. Polisler geliyor ya. Alın işte. Şunu bir patlatayım ben. Lan kalk ayağa. Kalk. Şimdi binebiliriz. Oley. Deneme başlıyor. Oley. Uhu. Bu deneme bitti. Çok bilmemiş. Uuu. Ay. Ne oluyor be? Uuu. Merhaba polisler. Uhu. Bakın. Bakın, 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 bakın. Bana asla durduramaz. Çünkü ben uçuyorum. Düşüyoruz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, olamaz. Düşüyoruz. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Deneme sona erdi. Deneme. Dıt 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 dıt. Artık helikopterin sonu belki gelmiş olabilir. Ama pes etmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz dedik. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Sonra video donuyor. Çok kötü sinirleniyorum. Hadi bay bay. Bir dakika.